Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda coğrafya çıkmış sorulara devam ediyoruz. E, biliyorsunuz geçen iki videoda iki bin on ve iki bin on bir yıllarının çıkmış sorularına bakmıştık. Şimdi de iki bin on iki yılının coğrafya sorularıyla devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza bakalım. Türkiye'nin jeopolitik önemi üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha azdır demiş. Eski dünya karaları arasında merkezi bir konuma sahip olması, olmasının, bu önemli. Ekonomik ve siyasal bir güç merkezi olan Avrupa Birliği ülkelerine komşu olmasının aynı bu şekilde bu da jeopolitik önemine vurgu yapar. Dört mevsimin belirgin olarak yaşanmasının ve aynı anda farklı iklim özelliklerinin görülmesinin demiş. Arkadaşlar bu değil. E, çünkü bu matematiki ve e, özel konumuyla alakalı. E, bildiğiniz gibi orta kuşakta, ılıman kuşakta olması ve e, genç bir yapıda olup çeşitli yükseltilere sahip olması, yani yüksek yüksek bir ülke olmamız e, aynı anda farklı iklim özelliklerinin görülmesine neden oluyor. Bu özel konumuyla alakalı. O yüzden cevabımız C. Diğerlerine de bakalım. Önemli petrol ve doğalgaz yataklarına sahip ülke ülkelere komşu olmasının, e, bu da jeopolitik konumuyla önemli şey alakalı. E, uluslararası deniz ulaşımı açısından önemli bir bölgede bulunmasının, e, bu da aynı şekilde jeopolitik önemiyle aç-, açıklanabilir. Ancak C şıkkına bak-, baktığımızda, e, dört mevsimin belirgin olarak yaşanması ve aynı anda farklı iklim özelliklerinin görülmesi daha çok hani pol-, politik açıdan önemli değil, jeopolitik açıdan önemli değil, daha çok özel konumuyla alakalı. O yüzden cevabımız C. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Türkiye'nin dağlarıyla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Karadeniz ve Akdeniz kıyıları boyunca uzanan sıra dağlar kırılmayla oluşmuştur. E, hayır arkadaşlar, bildiğiniz gibi bunlar, e, kıvrılmayla oluşan dağlar ve paralel uzanan dağlar. Karadeniz ve Akdeniz kıyıları. Güncel buzullar çoğunlukla ülkenin doğusundaki dağlar üzerindedir. E, bu dursun. Ülkenin batısında çok sayıda vol-, volkanik dağ vardır. E, bu da yanlış. Batısında sadece bildiğiniz gibi e, Manisa'da bir Kula bölgesi vardır. E, daha çok ülkenin iç ve doğu kısmındadır volkanik dağlar. Dağların yükseltisi doğudan batıya doğru gidildikçe artmaktadır. Tam tersi arkadaşlar, batıdan doğuya doğru gidildikçe artmaktadır. En yüksek zirve kıvrımlı dağlar üzerindedir. Arkadaşlar en yüksek zirve bildiğiniz gibi Ağrı Dağı. O da e, volkanik bir dağ. Ancak sorarsa en yüksek kıvrımlı dağ hangisi diye sorarsa bize, bildiğiniz gibi Hakkari'deki Cilo Dağı. E, kıvrımlı dağların en yükseği o da. E, o zaman cevabımız B oluyor. Güncel buzullar çoğunlukla ülkenin doğusundaki dağlar üzerindedir. E, bu doğru arkadaşlar. E, doğusunda yükselti fazla olduğu için, e, dağlar da yüksek olduğu için, e, dağların üst kısımlarında güncel buzullara rastlayabiliriz. O yüzden cevabımız B şıkkı.
Türkiye'nin farklı yörelerinde değişik yönlerden esen meltem rüzgarlarının görülmesi yukarıdakilerden hangisine bağlanabilir? Arkadaşlar meltem rüzgarları bildiğiniz gibi e, denizden karaya, karadan denize ve aynı şekilde e, dağdan vadiye, vadiden dağa esen rüzgarlar. E, baktığımızda gece gündüz süresine, e, gece gündüz süresiyle bir alakalı değil bu rüzgarlar. Yarımada özelliğine, e, arkadaşlar buna bağlanabilir. Biraz önce dediğim gibi e, denizden e, karaya ve karadan denize doğru estiği için e, karalar e, çabuk e, ısınıp çabuk soğuduğu, denizler de e, geç ısınıp geç soğuduğu için arada bir basınç farkı oluyor. E, bundan dolayı meltemler oluşuyor. O yüzden yarımada özelliği etkilidir bunda, buna bağlanabilir. Yer şekillerinin çeşitliliğine aynı şekilde buna da bağlanır arkadaşlar. Biraz önce dediğim gibi yani dağdan vadiye, vadiden dağa esen meltem rüzgarları yer şekillerinin çeşitleriyle e, açıklanır. E, orta, orta kuşakta bulunmasıyla hiçbir alakası yok. E, o zaman cevabımız iki ve iki ve üç oluyor. C şıkkı oluyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda Türkiye'de nüfusun tarihsel gelişimi ve sayım dönemlerine göre nüfus hareketleri göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Yıllık nüfus artış hızının en fazla olduğu dönem bin dokuz yüz elli beş altmış yılları arasındadır. Arkadaşlar bu doğru. E, zaten hükümet politikalarıyla nüfus artış e, politikalarıyla doğru orantılı olarak elli beş altmış yıllar arasında nüfus artış hızımız gerçekten fazlaydı. En düşük nüfus artış hızı bin dokuz yüz kırk kırk beş yılları arasındadır. Arkadaşlar bu doğru. İkinci Dünya Savaşı dönemine denk geliyor. E, bu dönemde erkekler askere alındığı için e, nüfus artış hızı azalma göstermiştir. Hani karıştırılmasın, e, Türkiye savaşa girmedi ama hani, e, tedbirleri almak amacıyla asker sayısını arttırdı. Cumhuriyet döneminde ilk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılmıştır. Arkadaşlar bu da doğru. Bu bir bilgi sorusu. E, bunu bilmemiz lazım. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ilk sayım yapıldı. Özellikle bin dokuz yüz elliden sonra tarım sektöründe çalışanların oranı sürekli azalmıştır. Aynı şekilde bu da doğru arkadaşlar. bin dokuz yüz elli ile birlikte hizmet sektörünün gelişmesi, yine sanayi sektörünün gelişmesi, e, tarım sektöründe çalışanların oranının azalmasına neden oldu. O dönemden sonra tarımda çalışanların oranı sürekli azaldı. Diğerlerini bilmesek bile son soruya baktığımızda arkadaşlar sayım dönemlerine göre kentsel nüfus kırsal nüfustan daima fazla olmuştur des-, dese, hani direkt bu soruya baksak sorunun cevabını buluruz. Direkt bu şıkka baksak. Hani cevap E diye bağırıyor resmen. E, çünkü sürekli kentsel nüfus kırsal nüfustan daima fazla olmadı. E, bildiğiniz gibi son zamanlara doğru kentsel nüfus artışa geçti. E, önceleri kırsal nüfus daha fazlaydı. O yüzden cevabımız E şıkkı.
Yukarıdaki haritada Türkiye'de ticaret hacmi geniş olan bazı liman kentleri verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu kentler için ortak bir özellik değildir diye sormuş.
Samsun, İstanbul, İzmir, Mersin'i vermiş arkadaşlar. Nüfus yoğunlukları fazladır. E doğru. Zaten gelişmiş ticaret hacmi olan limanlar e, nüfus yoğunluklarının fazla olduğu yerlerde olur. Turistik yolcu taşımacılığı gelişmiştir. E, bu bir dursun diyelim. Üçüncül ekonomik faaliyetler gelişmiştir. E, bu da doğru arkadaşlar. E, ticaret yapıldığına göre e, üçüncül ekonomik te-, etkinlikler dediği arkadaşlar, hani tarımın dışında, tarımın madenciliğin dışında, e, hatta sanayinin dışında hizmet sektörüne yönelik etkinlikler. Nitelikli iş gücü fazladır. E, aynı şekilde bu da doğru. Karayolu ağı gelişmiştir. Arkadaşlar bu da doğru ki hani hinterland'dan bahsediyoruz. Hinterland demek e, bir e, limanın karayoluyla olan bağlantıları, yani içeriğiyle olan bağlantısı ne kadar gelişmişse o kadar limanda gelişmiş olur. Aynı şekilde bu da doğru. Baktığımızda turistik yolcu taşımacılığı gelişmiştir. Bu, böyle bir şeyden bahsedemeyiz. E, çünkü bunlar daha çok ticaret limanları. Zaten sırıtıyor yani cevap. Direkt B şıkkı arkadaşlar. Bursa'nın komşu olduğu illere göre nüfusunun fazla olmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha azdır diye sormuş. Önemli yeraltı kaynaklarına sahip olması, iklim koşullarının elverişli olmasının, arkadaşlar bu olur. Tarıma elverişli geniş topraklara sahip olmasının, bu da aynı şekilde bildiğiniz gibi zaten Bursa'da özellikle şeftali tarımı meşhurdur. Endüstrisinin gelişmiş olmasının, aynı şekilde bu da doğru. Bildiğiniz gibi Marmara bölgesi zaten. Marmara bölgesine yakın. E, gelişmiş bir bölge ve Bursa otomotiv sektörü gelişmiştir. Bildiğiniz gibi tekstil sektörü gelişmiştir. Özellikle tekstil sektörü gelişmiştir Bursa'da. Turizm olanaklarının ve çeşitliliğinin fazla olması. E, aynı şekilde bundan da bahsedebiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Uludağ kış turizmi için aynı şekilde e, önemlidir. E, tarihi turizm, kültür turizmi için de önemlidir Bursa. E, baktığımızda yeraltı kaynaklarına sahip olması diğerlerine göre e, daha az etkilidir. Çünkü baktığınız zaman Bursa bir maden şehri değildir. Örneğin Zonguldak gibi, Karabük, özür dilerim Zonguldak gibi. O yüzden cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Türkiye'de tarım sektörünün en önemli sorunlarından biri işletmelerin parsel büyüklüğünün giderek küçülmesidir. Bu sorunun çözümü için küçük arazilerin toplulaştırma yoluyla birleştirilmesi konusunda çalışmalar yapılmaktadır. Evet arkadaşlar, bu bizim yani tarımda sorunlarımızdan biri. Parsellerin boyunun giderek küçülmesinden kastı toprakların miras yoluyla ayrılması, küçülmesi, bunlardan bahsediyor. E buna göre tarazi, arazi toplumlaştırılmasıyla birlikte aşağıdakilerden hangisinin ortaya, ortaya çıkması beklenmez demiş.
Tarımsal üretimde artış sağlanması, artış sağlanır. Tarımsal işlerde zaman kaybının azalması, aynı şekilde zaman kaybı da azalır. Toplu çalışılacak çünkü. Teknolojiden yararlanması e, yine aynı şekilde beklenir. E, büyük topraklarda büyük teknolojilerden yararlanabilir. Mülkiyet yapısının değişmesi, e, aynı şekilde mülkiyet yapısı da değişecek. E, biraz önce bahsetmiştim parseller ayrılıyor diye miras yoluyla. Şimdi toplulaşınca e, mülkiyet toplu olacak. Toplu bir mülkiyetten bahsedilecek. İşletme sayısının artması demiş. Arkadaşlar tam zıttı, işletme sayısı azalır burada. Çünkü hani küçük küçük işletmeler birleşip büyük bir işletme oluşturacak. Hani sayı azalır ama büyüklüğü büyük artar. Hani bundan bahsedebiliriz. O yüzden cevabımız E şıkkı. Türkiye'nin kıyı kesimlerindeki ovaların tarımsal ürün çeşidinin iç kesimlerdeki ovalara göre daha fazla olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Temel nedenini sormuş bize. Toprak çeşitliliğinin fazla olması, bu etkili değil. İklim koşullarının elverişli olması, modern tarım yöntemlerinin kullanılması. Modern tarım yöntemleri İç Anadolu'da daha iyi kullanılır çünkü düzlükler fazladır. Ulaşım olanaklarının çeşitli olması, e, bu da İç, İç Anadolu'daki kesimler, iç kesimlerde ulaşım daha çeşitlidir. Pazarlama olanaklarının gelişmiş olması, e, yine aynı şekilde iç kesimler daha çok ulaşım ağına sahip olduğu için e, pazarlama olanakları da gelişmiş olur. En temel neden arkadaşlar iklim koşullarının elverişli olması. E, çünkü iç kesimlerde biliyorsunuz karasallıktan dolayı e, ürün her her dönem e, tek çeşit ürün, en fazla iki çeşit belki ürün üretilebilir. Ancak bildiğiniz gibi güneşlenme süresinin yüksek olduğu, e, iklim koşullarının iyi olduğu Akdeniz gibi yerlerde bir tarladan iki üç defa ürün alınabilir. E, bu da iklim koşullarıyla alakalı. Kışın da özellikle seracılıkla e, üretim yapılabilir. O yüzden cevap B seçeneği. Buna göre bu bitkilerin egemen olduğu yerlerde doğal koşullara uygunluk ve üretimdeki verimlilik bakımından sırasıyla hangi hayvan türlerinin yetiştirilmesi ve hayvancılık faaliyetlerinin yapılması beklenir demiş. Hemen bakalım. Maki. Arkadaşlar maki bildiğiniz gibi Akdeniz bölgesi ve Akdeniz bölgesinde kıl keçisi yetiştiriciliği yapılır. E, bu keçiler ormanlara zarar verir arkadaşlar, biliyorsunuz. E, orman düşmanıdırlar. Bozkır demiş. E, Bozkır'da e, bildiğiniz gibi sığır yetiştiriciliği daha fazla olur. Özür dilerim, koyun. Bozkırlarda koyun. Bozkır'da e, koyun yetiştiriciliği yapılır. E, o yüzden C şıkkı deniliyor. Direkt cevabımız çıktı zaten. E, baktığım zaman çayır, çayırlarda sığırlar. E, çayırlar daha çok e, Güney Doğu, e, Doğu Anadolu bölgesinde, özellikle Erzurum, Kars bölgelerinde e, yazın ortaya çıkan yüksek bitkilerdir. Hani bir metre, boyu bir metreye ulaşan bitkilerdir. E, sığırlar da bunlarla beslenir arkadaşlar. Çiçekli bitkiler ve orman, e, direkt arıcılık zaten. Ne kadar fazla çiçek çeşitliliği o kadar iyi e, bal kalitesi olarak karşımıza çıkar. E, arıcılık nerede gelişmiştir diye bakarsak Ordu birinci sıradadır. Muğla'da yapılır. Yine bildiğimiz gibi Rize'nin e, yayla balları, arıcılık önemlidir o kesimlerde. O yüzden cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Aşağıdaki mesleklere sahip kişilerden hangisi farklı bir ekonomik faaliyet grubu içinde, içinde yer alır diye sormuş. E, baktığımız zaman Çubuk Ovası'nda buğday tarımı yapan çiftçi, e, tarım, tarım sektörü. İzmir-Ankara arasında bir otobüs firmasında çalışan şoför demiş. E, şoför arkadaşlar hizmet sektörü. Yani baktığınız zaman hani ürettiği bir şey yok gibi görülür. Bu hizmet sektörü arkadaşlar. Hani bir nevi hizmet ediyor şeklinde söyleyebiliriz. Aynı şekilde Mardin'de İlköğretim okulunda görev yapan öğretmen hizmet sektörü. Konya'da bir hastanede görev yapan doktor hizmet. Aynı şekilde Ilgaz Dağı'ndaki bir otelde çalışan aşçı da hizmet sektöründedir arkadaşlar. E, baktığımız zaman hangisi farklı diyor. Cevabımız A şıkkı, çünkü tarım. Aşağıdakilerin hangisinde yeraltı kaynağının rezerv bakımından zengin olduğu yer yanlış verilmiştir diye sormuş. Bir bilgi sorusu sormuş arkadaşlar. E, bu madenlerin çıktığı yerleri ezberlememiz gerekiyor. E, bunu nasıl yapabiliriz? E, arkadaşlar bunları hani küçük küçük notlar halinde e, yazıp günlük e, çok vakit geçirdiğiniz yerlere yapıştırırsanız, işte her gün birkaç kere bile okusanız e, aklınızda kalacaktır. Örneğin e, buzdolabına yapıştırmak gibi, giysi dolabına yapıştırmak gibi. Ben öyle ezberlemiştim. Bakalım, demir Sivas Divriği, bu doğru. E, krom Elazığ, Dalaman özellikle doğru. E, manganez Konya, Konya Seydişehir demiş. E, Konya Seydişehir'de daha çok boksit çıkar arkadaşlar. E, boksit de şöyle yazamadım ama e, alüminyum diğer adı yani. E, boksit Seydişehir. E, bakır demiş, Artvin Murgul doğrudur. E, barit Antalya Alanya bu bölgede çıkar, doğrudur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Bu barit arkadaşlar e, doğalgaz ve petrol sondajı da kullanılıyor. Hani önemli çıkabilir. Diğer iki sorumuza şöyle bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki verilen termik santrallerde kullanılan enerji kaynakları göz önüne alındığında hangisinin hava kirliliği üzerindeki etkisinin daha az olması beklenir diye sormuş. Yani daha az dedi, doğalgaz e, santrallerine bakacağız. E, baktığımız zaman Soma, Yatağan, Çatalağzı, Seyit Ömer bunlar lignit, e, kömür e, termik santralleridir ve bunlar gerçekten hani havaya zarar veren santrallerdir. Baktığımızda Ambarlı'da doğalgaz kullanılır arkadaşlar. Bu diğerlerine göre daha az cevap verir. Şey, e, çevreye zarar verir. E, baktığımızda diğer doğalgazla çalışan termik santraller hangileri desek e, Hamitabat vardır. E, bildiğiniz gibi orada doğalgaz da çıkar. Ambarlı, Hamitabat, Ova Akça bunlar e, doğalgazla çalışan santrallerdir. Diğer sorumuza bakalım. Endüstri kuruluşlarının yer seçimini belirleyen etmenler göz önüne alındığında Karadeniz'in kıyı kesiminde çay, fındık ve kağıt endüstrisinin gelişmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazladır diye sormuş. E, baktığımız zaman arkadaşlar e, çay nerede yetişir? Karadeniz'de. E, fındık da aynı şekilde Karadeniz'de yetişir. E, kağıt endüstrisinin ham maddesi nedir? E, ağaç. Ağaç da nerede var Türkiye'de? E, Karadeniz'de. E, dolayısıyla ham madde arkadaşlar. E, kolay bir soru bu. Cevabımız C. Türkiye'nin gündeminde olan aşağıdaki ulaşım projeleri tamamlandığında hangisinin yolcu trafiğindeki payının daha fazla olması beklenir? Arkadaşlar bu o dönemin sorusu iki bin on iki. E bakalım İstanbul Boğazı geçişinde yapılan Marmaray projesi biliyorsunuz hayata geçti. Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı projesi, Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu Hattı projesi, Ankara-Eskişehir-Bursa Yüksek Hızlı Tren Hattı projesi, Rize-Erzurum arasındaki Ovit Dağı tünel geçişi. E, yolcu trafiğine daha fazla neden olması beklenen mega kentimiz İstanbul'da yapılan e, Marmaray projesi arkadaşlar. E, şu an faaliyette zaten ve hani çok fazla trafiğin olduğu bir alan. E, o yüzden cevabımız A şıkkı. Dediğim gibi dönemin sorusuymuş bu. Şöyle iki soruyu da görmeye çalışalım. Türkiye'de turizm etkinlikleri çeşitlenmekte. Bu da turizm gelirlerinin ekonomideki payını giderek arttırmaktadır. Arkadaşlar turizm Türkiye için gerçekten çok önemli. Hani o cari açığın, milli safi hasılanın ya dış borç açığının kapanmasında oldukça önemli turizm. Buna göre aşağıdaki turizm etkinliklerinden hangisinin ülke ekonomisine yıl boyunca katkı sağlaması beklenir demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar kış turizmi adı üstünde, hani yıl boyunca değil kışın etkili olur. E, deniz turizmi bu da yıl içinde bir yıl boyunca kullanamayız denizleri. E, yayla turizmi aynı şekilde öyle. E, akarsu turizmi, akarsu rejimleri yıllık değiştiği için bunu da kullanamayız. Ancak kaplıca turizmi e, iklim olanaklarından etkilenmediği için, yeraltı kaynağı olduğu için yıl boyunca kullanabiliriz. O yüzden cevabımız E. Türkiye'de bölgeler arasındaki gelişmiş, gelişmişlik farklılıklarını azaltmak için yapılan çalışmalardan biri de bölgesel kalkınma projeleridir. Bildiğiniz gibi projelerimiz var. E, G A P gibi, K O P gibi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu projelerden biri olan Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi kapsamındaki illerden değildir? Arkadaşlar bu proje Karadeniz illerini kapsıyor. Yani bu proje içinde Samsun, Tokat, Çorum, Amasya var. Ancak Yozgat yok. Yozgat zaten Karadeniz bölgesinde de değil. E, o yüzden cevabımız D şıkkı diyoruz.
Türkiye'nin dış ticaret hacminin giderek büyümesine karşın dış satımın dış alımı karşılama oranı istenilen düzeye ulaşılamamaktadır. Ulaşamamıştır. Bu durumun oluşmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez demiş. Arkadaşlar biraz önce bahsetmiştim dış ticaret açığından. Ee, bakalım. Üretilen ürünlerin çoğunun iç pazarda tüketilmesinin. E, bu doğru. E, nüfusumuz da fazla zaten. Ürettiğimiz ürünleri dışarı e, ihraç edemeden içeride tükettiğimizde açık oluyor. İmalat sanayisinde dışa bağımlılığın yüksek olması. E, bu da maalesef doğru arkadaşlar. E, özellikle dışarıdan alıyoruz sanayide. Enerji kaynakları bakımından dışa bağımlılığın fazla olmasının. E, bu da maalesef doğru. Enerjiye para veriyoruz yani dışarıdan alarak. E, bu da bir çıktıya neden oluyor ülkemizde. Dış pazarda reka- rekabet güçlü yaşanmasının e, maalesef Türkiye doğru arkadaşlar bu da. E, dış pazardaki rekabet gücü istenilen düzeyde değil. Baktığımızda dış satımdaki turizm gelirleri payının artmasının arkadaşlar bu tam zıttı bir e, zıttı bir seçenek. E, biraz önce de bahsettiğim gibi biz bu açığı daha çok turizmle kapatıyoruz. Turizm gerçekten ülkemiz için çok önemli gelir kaynağı. E, o yüzden cevabımız e, E şıkkı arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde insanların doğal çevre üzerindeki etkisi daha azdır arkadaşlar? Yani daha çok çevreye verdiğimiz zararın sorusu. Hani öyle bir dille sormuşlar. Bakalım. Elmalı ilçesinde Avlan Gölü ve Karagöl'ün tarım alanı oluşturmak amacıyla kurutulması. Yani koskoca gölü kurutmuşuz arkadaşlar. İnebolu Abana arasındaki kıyı şeridinde denizin doldurularak karayolu yapılması. Aynı şekilde denizi doldurmuşuz burada. Yatağan termik santralinde elektrik üretilmesi. Arkadaşlar bu zaten e, de, biraz önce de bahsetmiştik sorularda, sanki önceki sorularda vardı. E, bu termik santraller e, çevreye zarar veren santraller. Doğu Karadeniz yaylalarında arıcılık faaliyetlerinin yaygın olması. İstanbul Boğazı'nın her iki yakasının birbirine bağlayan köprülerin yapılması. E, bu da hani çevreye verdiği zarardan ziyade e, çevre üzerindeki insanın etkisini gösteriyor. E, üç tane köprü yapıldı. Koca koca köprüler. E, tabi bu köprüler yapılırken e, oralarda çeşitli orman alanları da e, arkadaşlar ortadan kaldırıldı. E, baktığımız zaman Doğu Karadeniz yaylalarında arıcılık faaliyetlerinin yaygın olması. E, cevabımız D seçeneği. E, etkisi daha azdır. Yani arıcılık faaliyetleri, hani arı zaten doğal ortamda beslendiği için pek çevreye zarardan çok yararı vardır diyebiliriz aslında. Cevabımız D seçeneği. E, evet, bu da son sorumuz arkadaşlar. E, iki bin on iki yılının da çıkmış sorularına bakmış olduk. E, bu şekilde seriler devam edecek iki bin on dokuz sınavına kadar. E, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, yorumlarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hangi videoları istiyorsanız, ders videoları olabilir, e, çıkmış sorular olabilir, konu anlatımı olabilir. Tartışabiliriz. E, hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşmek üzere.